Benim Sir Miles Axel. Bir dakika. Bu nasıl olabilir? Evet. Diğer dünyada dolaştım. Ve sizi duydum. Gerçekten de duydum. Bir dakika. Siz nasıl şey yaparsınız? Kötülük. Şimdi bunu yaptıktan sonra işimi kaybettim. Ve şimdi dünyayı yok edeceğim. Bir dakika. Şu olayı daha çözmedik mi, portatif gaz pompasını? Evet. Herkes çok seviyor diye ben de onu şey yaptım. Yasakladım. Ve üretim bitmesini istedim. Ve şimdi Ah, ah! Bu makine her bir çeşit arabayı yok edebilir. Öyle mi? Evet. Bir dakika, neler oluyor burada? Hey McQueen, ne oluyor burada? Bu da neyin nesi? Bu şey Sörmez Troll yaptı. Dünyayı yok edecekmiş. Ben galiba buna katılamayacağım. Korkuyorum da ben de o yüzden katılmayacağım. Eyvah, bizi terk etti. Ne yapacağız? Hoppa, durun, şey yapabiliriz. Atla. Hadi yapalım şunu. Tamam. Ben de katılmayacağım. Neyse hadi Beter. 3, 2, 1. Ama çok şey varmış he. Dur şunu bir çıkartayım mı? Şimdi şimdi yapalım bunu. Dur kurtarayım seni. Dur. Teşekkürler Mater. Oo, harika bir savaşmış ya. Çekil üstümden. Ne oluyor lan? Oğlum kaybediyoruz. Ne yapacağız şimdi? Dayan Dipper. Rap. Şurada. Sağ ol. Hadi arkadaşlar, bunu yapabiliriz. Aynı zamanda Murat değilmiş. Sağlanmış bu. Atlayın. Garip oldu ha. Patlayacak. Kaçmam gerekecek.
Vay, harika bir şeydi ha. Sarılmaz Saksırol, tutuklusun. Ne? Tutuklusun çünkü tüm dünyayı yok ettin. Ve aslında seni yendik. Hadi bizimle geliyorsun. Hayır! Sonsuza dek burada kalacaksın. <sighs> McQueen! Cruz! Dünyayı kurtardınız. Evet biliyoruz. McQueen! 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 Şimşek McQueen. Dur bir dakika. Strip Weathers. Vay. Aa, evet. Bizim kanalımızın şeyi. Ekip lideri. Tamam. Bizim dünyamızı kurtardınız. Evet biliyoruz. O yüzden de size şey yapacağız. Neymiş? Piston kupası mı? 10.000. yarışım mı? Evet. Seni yarışa davet ediyoruz. Oh be. Rahatladım bir anda.